Merhaba arkadaşlar, A K Gaming'in ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda size uTorrent e, bedava oyun indirmeyi göstereceğim internetten. Kolay yoldan yani. Şimdi e, internete girip program indireceğiz ilk önce. İlk önce uTorrent indir yazacağız. Klavye bozuk. Ha, gezginlere tıklayacağız buradan. Ben genelde gezginlerden indiriyorum da. Üsttekine tıklayalım ya. Git ya üstte ya Allah. Bu ne ya? Ha, buraya. Evet. İniyor şu an uTorrent. Hadi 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 hadi. Sıfır saniye diyor ya. Sıfır saniye olabilir mi? Öf. Bekliyoruz. Hah, indi. Çalıştır diyoruz. Hadi lan. Türk iş tamam. Ha tamam, açılmış. Evet diyoruz. <clears throat> Hadi. Hah. İleri. İleri. Onaylıyorum. İleri. Bilgisayar açıldığında başlatma. İleri. Hayır, bunu yüklemeyeceğim. Tamam. Ha. Bu ne lan? Ha, bunu biliyoruz. Daha önceden indirmiştim. Siktir et. Hepsini sil, kaldır. Tamam. Ee, programımız açıldı. Burada torrentler yazıyor işte. Burada böyle bir bölge var. Yani güzel bir program. Beleş oyun indiriyorsun. Şimdi, şimdi internete link yerine w w w nokta torrent tire oyun nokta com yazıp enter'a basıyoruz. Ee, önümüze çıkan sayfada şuraya e, istediğimiz oyunu yazalım. Ben kolay insin diye Underground iki yazacağım. Need for Speed.
Burada full indir diyor. Tıklıyoruz ona. Ayrıyeten bir sayfa açılıyor. Burada işte e, crack mevcut diyor. İndirme türü torrent. Tamam, peki. Burada indirme e, linki. Alternatif iki hızlı download yazan yerin hemen üstünde küçücük bir yazı var. Ona tıklıyoruz. Buradan bilgisayar yerel diskçi A M D'ye kaydet. Heh, bu kaydedildi şimdi. Anında iniyor zaten. Buna tıklıyoruz bir kere üstüne. İnen şeyin. Buradan içindeki dosyaları gösteriyor. Buradan tamam diyoruz. Ve burada eşlere bağlanılıyor diyor. Yani burada indirme hızınız falan her şey yazıyor. Ondan sonra burada yüzde kaç oldu yazıyor. Mesela bu biraz hızlı iniyor. Mesela diğer oyunlar daha zor iner. Daha böyle nasıl desem geç iner. İndirme hızımız iki buçuk kilobayt. Ya pardon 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 yanlış baya bakmışım. iki megabayt. Çok iyi bence. Ben şimdi videoyu durdurayım. Ee, yüklendiğinde tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunumuz indi. Oyunumuzu indirdikten sonra burada yeşil e, yeşil bir kutucuk beliriyor. Gönderiliyor yazıyor. Üstüne iki kere hızlıca tıklıyoruz. Heh. Burada şimdi dosyalar çıktı. Biz bu dosyaları ne yapacağız? Bir program var ama onu indirmek istemiyorum diyorsanız dosyaya sağ tıklayıp ee, bir dakika sağ tıklayıp nerede bu? Bir dakika ben videoyu durdurup bakayım. Yaptım arkadaşlar, tamam. İki kere tıklıyoruz. Yüklü programlar listesinde program seçmek <coughs> WinRAR eş bekliyoruz. Arşiv hasarlı diyor. Şunu bir deneyelim. Bu da olmuyor ya. Bir dakika ben bir daha bir bakayım. Ya da boş verin, diğer şeyi indirelim. Ee, Daemon Tools Lite adlı program. Tıklayarak indiriyoruz yine gezginlerden. A M D'ye kur yine. Kapat burayı. Hmm. <clears throat> Şunu aşağı indireyim. Evet. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Keşke videoyu durdur durdursaydım. Ama şimdi durdurmanın bir manası kalmaz. Hadi be. Tamam oldun işte, hadi. Hadi lan. Allah Allah. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, jetindir nokta com diye bir siteden indirdim ben, buldum şimdi. Tıklıyoruz buna, linke. Evet diyoruz. Türk diyor. Şu, şunu etkinleştirelim. Türkçe diyor. Devam et. Devam et. Ee, kayıtlı sürüm olacak. Yo pardon pardon önemli. Ee, free lisans olacak. Bedava lisans. Ee, yoksa sizden para alacak. Yani saçma sapan şeyler soracak. İleri diyoruz. Don't diyorsun deyin buradan. Yükle deyin. Ve yükleniyor şimdi. I S O dosyası programı bu. Ee, I S O kalıplarını açıyor size. Çok güzel bir program. Ben bu programı ilk gördüğümde bayıldım yani. Bu ne lan? Evet. Yükleniyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Güzel bir oyun ya Underground iki. Hadi lan. Ya inşallah videoyu beğenirsiniz. Sesim kötü olabilir. Bu kanalın ilk videosu. Anıl Koray Gaming'in. Bir de benim arkadaşım var Anıl diye. O da videolar çekecek sizin için. Seriye başlayabiliriz oyunlarda. Minecraft, San Andreas gibi oyunlarda ama emin değiliz. Yani seriye başlayabiliriz. Hadi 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 hadi. Kapat. Kapan lan. Allah Allah. Bu biraz zor yükleniyor arkadaşlar. O zaman ben videoyu durdurayım, yüklenince devam edeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakayım kaydediyor mu? Kaydediyor. Devam ediyoruz. Burada e, bir şey soruyor bize. Yükle diyoruz buna.
Yükle. Heh, bilgisayar biraz yavaş. Evet, burada yükleme işlemi tamamlanıyor. Her neyse ona tıklıyor işte. Burada böyle bir yer beliriyor. Şu ne zaman kapanacak merak ediyorum. Hadi be. Neyse, o kapana dursun. Biz şimdi buradan bilgisayarım. Şu indirdiğimiz yeri açalım. Direkt şuradan uTorrent'i açsak olmuyor mu? Yok, zaten açıkmış uTorrent. Şuradan açalım. Heh. İşte bunlara I S O dosyası hemen yazıldı. Daemonteos Lite ee, ikonu geldi. Buna hiç e işte öyle yükleyin. Çince midir, Arapça mıdır? Arapça değil de. Buna iki kere sağ tıklıyoruz. Pardon, sağ demişim, özür dilerim, sol. İki kere sol tıklıyoruz. Kapanlar. C D'miz geldi işte. C D gibi bir şey bu. Disk bir diyor. Setup exe çalıştır diyelim biz. Evet. Oyunu kuralım, açalım. Crack falan isterse onu yaparız. Yani Need for Speed mesela Most Wanted iki bin on iki indirdim geçen. Cracksizmiş dos-, dosya. İnternetten ara dur crack'ini. Zordu. Heh, buradan install. Heh, buradan e, anahtar soracak. Tamam. Bilgisayar diyoruz. Bunu sağ tık aç. Hmm, Autorun diyor. Burada yazmıyor. Büyük ihtimalle yazmaz zaten. Crack'te mi yazıyordu? Hadi be. Hadi lan. Bu değil. Olmadı yok mu arkadaşlar? Bunun çok kolay bir çözümü var. N F S Underground iki. Hmm, Serial Key. Serial Key. Bu kadar. FIFA delisi nokta net her zaman işe yarar. Bu serial bulmada. Tüm oyunlarda seriali yazar bunun. Şunu şuradan şöyle hepsini kopyalasak olur mu ki? Şöyle yapsak. Oho, o zaman da sıçtık. Tamam tamam, biz şöyle yapalım da en iyisi.
Evet, olmuyor. Ee, X dokuz E E J dört E L Üf, A M C beş A M C beş R L D sıfır R L D sıfır. Next diyoruz. Doğru değilse büyük ihtimal sıfırı O yapmışsınızdır. Yani büyük ihtimalle yanlıştır. Bu da doğru çıktı zaten. Başka birini deneyin. O da olmazsa böyle iyice dikkat edin. Heh. Burada bu çıkıyor. Bunu kapat gitsin. Önemli bir şey değil. Heh. Set, setup'ımız geldi. Şimdi ben yine videoyu durduracağım. Video habire duruyor biliyorum. Siz de sıkılmış olabilirsiniz. Uzun olmasın video. Şimdi videoyu durduracağım. Oyun yüklenince videoyu devam ettireceğim. Oyunu açacağım gözünüzün önünde ve beleş oyun nasıl indirilmiş göreceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yüzde elli üçte durdu. Disk number iki dedi. Disk ikiyi takmak için buradan çıkıyoruz. Ee, buradan biz nereye kurduk bunu? Nereye kurduk? Şimdi o dosyayı bulmamız lazım. Ha, şurada uTorrent varmış. Direkt uTorrent'ten bakın hemen nereye kurduğunuzu. Burada R L D, R L D N U iki B var. Bu A'ydı, bu da B. Buna, buna çift kez tıklıyoruz. İki kez sol tık. Bekliyoruz şu an. Ee, evet, bilgisayar gördü. Kod dosyası yerleştiriliyor dedi. Tamamdır. Evet, tamam. Ee, Run Game Exe çalıştır diyeceğiz. Demeyeceğiz. Demesek daha mı iyi olur? Tamam dedik. Yüklemeye devam ediyor. elli beş, elli altı. Ben şimdi videoyu yine durduracağım. Yine devam edeceğiz. Habire duruyoruz, farkındayım. Özür dilerim. Video sıkıcı olmuş olabilir. Ama siz beklemeyin diye durduruyorum ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yüzde yüz oldu. Please wait dedi. Buradan launch for the uh, for finish diyoruz. Açılabiliyor, açılmaya da biliyor. Bekliyoruz buradan. Buna bunu kapat. Bekliyoruz. İnternet sayfası geldi. Onu kapatalım. Evet. Ee, oyunumuzun mesela disk iki burada takılı olduğunu gösteriyor. Oyunumuzun simgesi geldi. Bunu açıyoruz. Açabilirsek. Evet. C D ROM diye bir şey istedi. Crack yapacağız. Normal yani. Bu sorunlarla çok karşılaştım ben. N F S Underground iki e, nasıl desem crack. Yo, pardon pardon, crack'e gerek yok ki.
Zaten C D birde vardı crack. Galiba. Görmüştüm. Tamam, C D biri tak. Çık sen. Heh. Bir daha gelecek şimdi. Kapan. Dosyaları göndermek için klasörü aç. Crack. Tamam, buradan ikisini kopyala. Şunun dosya konumunu aç. Buraya yapıştır. Böyle crack yapmış oluyoruz. Kopyala ve değiştir diyerek. Crack yapmayı da öğrenmiş oldunuz. <laughs> Bu videoda çok şey öğrendik. Ey ne kadar da tatlı video. Şimdi buradan oyunu açmaya çalışıyoruz. Evet. Siyah ekran belirdi. Loading dedi. Yıllar önce oynadığım oyun ya. Çok güzel oyundu. Yani sadece bunu bununla sınırlı değil. Bu kolay iniyor diye ben bunu seçtim arkadaşlar. Sessiz ol. Bu kolay iniyor diye ben bunu seçtim. Herkese iyi oyunlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.